Bodrum Belediyesi Tarımsal İşler Müdürlüğü tarafından toplanan ve satın alınan otuz ton limonun halka ücretsiz olarak dağıtımına başlandı. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın başlattığı Tarımsal Kalkınma Hamlesi kapsamında kurulan Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü bugüne kadar birçok projeyi başarıyla hayata geçirdi. Bodrum dışındaki üreticilere de destek olan Tarımsal İşler Müdürlüğü bu defa Ortaca'da bir limon üreticisine can suyu oldu. Muğla Ortaca'da bahçesinde kalan otuz ton limonu toplayıp Bodrum'a getiren belediye çalışanları önceki gün Mumcular Mahallesi'nden başlamak üzere birçok mahalleye dağıtımını gerçekleştirdi. Uygulamadan son derece memnun kaldığını ifade eden Mumcular sakinlerinden Nihal Kallemüner, "Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyorum. İçinde bulunduğumuz ekonomik şartları maalesef biliyoruz. Bu yüzden çiftçimize sahip çıkmak bizim sosyal devlet olarak en çok yapmak istediğimiz hedef olmalı ve başkanımız bunu gerçekten çok iyi beceriyor. Bu yüzden başkanımıza ve belediye çalışanlarına çok teşekkür ediyorum" dedi. Bahçesindeki limonlarının Bodrum Belediyesi Tarımsal İşler Müdürlüğü tarafından toplanıp satın alınmasının arkasından Çağnur İşler sosyal medya hesabından sadece bizim değil birçok üreticinin de hem kazanıp hem de adilce paylaşacağı günlere olan inancımızı diri tutuyorsunuz. Gösterdiğiniz dayanışma için tekrardan çok teşekkür ediyorum şeklinde paylaşım yaptı.